Merhaba, ben Ömür Akkor. Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlere Ramazan Lezzetleri kitabından enfes bir tarif olan mıkla yapacağım. Mıkla, Fatih Sultan Mehmet devri yumurta yemeklerinden bir tanesi. O zamanki ismi de yumurta lapası. Mıkla için malzeme listesini videonun sonunda bulabilirsiniz. Ben ilk önce tenceremin altını açmadan erken hasat zeytinyağımı tencereye bir güzel gezdiriyorum. Biraz bol zeytinyağı sevdiğim için yaklaşık 8-10 yemek kaşığı kadar zeytinyağını tencereme koydum. Şimdi yumurtaları kırdım. Yumurtalarımı çok da karıştırmadan ilk önce beyazlarını, daha sonra birer parça sarılarını pişireceğim. Yoğurt var tarifimizde, yumurta var. Özellikle sıcak Ramazan günlerinde zeytinyağıyla beraber kesinlikle hem besleyici hem de serinletici bir tarif oluyor. Ben yoğurdu biraz sarımsaklı seviyorum. Eğer özellikle iftara yapacaksam sarımsaklı, sahura yapacaksam sarımsağını ya biraz daha azaltıyorum ya da tamamen tariften çıkartıyorum. İsterseniz tuzla beraber havanda dövebilirsiniz ama ben bir parça iri olmasını seviyorum bu tarifte. Bir karıştırma kabının içine doğradığım sarımsakları atıyorum. Süzme yoğurdumuzu sarımsaklara ilave ediyorum. Siz evinizin damak tadına göre sarımsakları azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Bizim özellikle Ramazan'da evde çokça yapılan bir tarif. Hatta iftara yapıldığı zaman bir parça sıcak ama sahura yapıldığı zaman özellikle yaz aylarında muhakkak soğuk tüketiyoruz. Ve karıştırdığım süzme yoğurdun içine yumurtalarımı ilave ediyorum. Aslında biz genelde çılbır diyoruz ama onda yumurtayı muhakkak kaynar suya ya da tuzlu sirkeli suya kırıyoruz. Bu tarif bir tık daha farklı. Zeytinyağının ne kadar lezzet verdiğini hep beraber iftarda tadınca göreceğiz. Ben şimdi servis tabağının altına hemen mıklamı yerleştiriyorum. Birkaç parça kızarmış ekmek ekleyeceğim. Karabiber. Ve tekrar üzerine enfes bir erken hasat. Ve enfes tarifimiz hazır. Bugün sizlere Fatih dönemi yemeklerinden mıkla yaptım. Özellikle sıcak Ramazanlar için çok lezzetli ve çok hafif bir tarif. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler.